Yeni Volkswagen Golf 8. nesliyle ülkemizde satışa sunuldu. Avrupa'dan 10 ay rötarlı bir şekilde Türkiye'ye gelen Golf'ün basın lansmanı İstanbul Şile'de gerçekleştirildi. Lansmana özel 300 adet Golf'ün özel bir fiyatla satışa sunulacağı açıklandı. Fiyatlarla ilgili en detaylı tabloyu videonun sonunda vereceğiz. Şimdi gelelim Volkswagen Golf'ün ilk sürüş izlenimlerine ve genel dizaynına.
Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz yeni Golf 8. Bu 1.5 TSI R-Line modeli ve inanın bana gerçekten çok hoş duruyor. Bu mercan kırmızısı rengiyle de ayrı bir güzel durmuş. Şimdi ilk olarak en çok merak edilen şey bence Golf 7'den ne kadar farklı ve neler değişti. Arkadaşlar en çok göze çarpan önde yeni LED far grubu. Bence gerçekten güzel bir dizayn yakalanmış. Eskisinde hatlar bayağı keskindi. Bu sefer biraz daha yumuşatmaya çalışmışlar. Daha dinamik bir dizayn vermiş. Benim hoşuma gitti gerçekten. Yeni Volkswagen logomuz burada gözüküyor zaten. Güzel oturmuş. Tamponumuz da R-Line'la özel geliyor bu. Yani bazı Golf'lerde farklı ama bu R-Line'da tamponumuz daha aerodinamik ve daha sportif. Aynı zamanda kaputta da yeni iki tane çizgi var. Güzel bir tasarım yakalanmış. Aerodinamik olarak da bu aynı zamanda 0.275 kat sayısına denk geliyor ve iç mekanda alacağınız sesi de azaltmış oluyor aynı zamanda. Gayet güzel bir tasarım olmuş. Birazcık daha önden bahsedersek jantlarımız 17 inç Valencia diye geçiyorlar ve gunmetal grey diyeceğimiz bir renkle geliyorlar. Gayet hoş olmuş ve boyutta izolasyonla yol tutuş arasında güzel bir uyum yakalamış. Ben gayet beğendim. Şimdi arkadaşlar aracın arkasına geçtiğimizde ilk göze çarpan şey tabii ki de bu güzel led farlarımız. Sinyaller de yanarken yanıp sönüyorlar bu arada. Gerçekten güzel bir görüntü o da. IQ Light diye bir isim vermişler led farlara. Gerçekten çok iyi aydınlatıyorlar. Tabii arkada çok önemli değil bu ama yine de belirtmek isterim. Dizayn olarak da burada güzel bir spor krom egzoz çıkışı gibi görüntülerimiz var. Araca güzel bir sportiflik katıyor ama çıkışın kendisi aslında aşağıda. Yine de siyahla kırmızı güzel bir kontrast yapılmış ve arka bagajda genel olarak aynı dizayna sahip. Bir tek buradaki hat birazcık daha sertleştirilmiş artık. Daha çarpıcı bir dizayn olsun diye. Önümüzde küçük bir spoilerimiz var. Gayet aerodinamik yapısını hem arttırıyor. Aynı zamanda daha sportif hava da katıyor. Ve her zamanki gibi <laughs> köpek balığı radyo antenimiz de burada. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz size birazcık aracın sürüşünü anlatayım. Dinamik olarak bir süre Şile yollarında kullandım. Dar virajlar da aldım ve aracın dengesine gerçekten çok şaşırdım. Yani genelde yol arabaları tabii ki de kamber ayarları vesaire daha şehir içi için, daha düz yollarda kullanılması için ayarlanmıştır ama bu araç dengesini hiç bozmadı gerçekten. Biraz zorladım da yani. O manada şaşırttı beni. Ve konforundan da hiç el vermiyor yani. Ki bu Valencia jantlar bence 17 inçle beraber çok güzel bir ara yakalamışlar. Performansla konfor arasında. Yani birazcık daha büyük olsa belki İstanbul yollarında sorun yaşatabilirdi.
Ama şu anki haliyle gerçekten ideal diyebilirim. Arkadaşlar 1.5 TSI motor benim gerçekten çok hoşuma giden bir motor. 1.4 TSI'nin biraz daha geliştirilmiş bir hali olarak düşünebilirsiniz. Silindir deaktivasyonu bile var 4 silindir olmasına rağmen. Ama benim asıl önemsediğim şey performans olarak gerçekten çok iyi. Ve yakıt ekonomisi konusunda da herhangi bir sorun yaşatmıyor size. Şehir içinde gerçekten cevval diyebilirim o konuda. Ama bu DSG şanzımanla özellikle beraber olduklarında çok iyi iş çıkarıyorlar. Performans olarak da gaz tepkileri olarak da. Yani olay sadece aracın bir yere güç verebilmesi değil. O gücü her zaman sakin bir şekilde istediğiniz oranda verebilmesi önemli. Bu araç da konuda gerçekten iyi. Gerçekten sınıfındaki en modern ve en teknolojik motorlardan birisi ve çok iyi çalışıyor bu DSG şanzımanla. Benim gerçekten hoşuma gitti. Hızlanma konusu o yüzden hiçbir endişeniz olmasın. Bence normal bir sürüş için bütün her şeyi karşılıyor araç. Gayet iyi ben buldum. Performansı gerçekten güzel yani. Viteslerle de ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü çift kavramalı şanzıman aynı zamanda pedallardan da iyi tepki veriyor. Zaten DSG şanzımanın hiçbir zaman sorunu hızı olmamıştı. Eski versiyonlarda bazen şey olabiliyor. Dur kalklarda ikinci vitesten kaldırmaya çalışabiliyor. Biraz kendisini yorabiliyor. Bazen yani genelde <laughs> durduğu zaman sorun yaşanıyor. Yani kalkarken bazen vitesi aniden düşürüyor, yavaşlaması gerektiğini düşündüğü için. Onlar biraz ilginç olabiliyor. İsterseniz birazcık yol tutuşundan bahsedelim. Süspansiyon gerçekten aslında çok sert değil ama dengesini çok iyi sağlıyor. Herhangi bir yatma da söz konusu değil. Çok güzel bir orta nokta bulmuş burada gerçekten. Ve hiçbir sorun yaratmıyor size ya. Çok şaşırdım yani. Hani konforundan da ödün vermiyor ama herhangi bir denge konusunda da sorunu yok. Çok hızlı viraj <laughs> alabileceğinizi tahmin ediyorum bu araçta. Hani yapın demem ama isterseniz de yapabilirsiniz derim. Öndeki elektronik diferansiyel de bence çok iyi çalışıyor ve size hiç orada olduğunu hissettirmiyor. O çok güzel bir nokta. Bazı araçlarda da iyi çalışıyor yol tutma anlamında ama o zaman bayağı hissediyorsunuz onu. Bu arabada gerçekten çok güzel harmanlanmış. Ben gayet sevdim aracı. Ve frenlerden bahsedeyim birazcık. Frenler gayet yeterli. Hissiyatları da çok güzel. Belki en sonunda bir tık daha güçlü olabilirlerdi ama ABS güzel giriyor. ABS sizi korkutacak şekilde girmiyor. O güzel. Ve motor da yani gerçekten çok ideal olmuş. Bu 1.5 TSI motor gerçekten düşünülür derim ben. 2.25 lastiklerimiz var. Gayet yeterli olmuş. Ben şaşırdım yani. 2.25 lastiğe göre özellikle ön aksta tutuş çok güzel hissettiriyor. Yani lastiklerin nerede olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu aynı zamanda direksiyon hissiyatı için de bir kompliman diyebilirim. Çünkü direksiyon hissiyatı da bence bir eski Golf'e göre biraz daha iyileştirilmiş. Çok iyi ve çok direkt gerçekten. Oran da kısa yani. Direkt gösterdiğiniz şekilde gidiyor. Çok fazla direksiyon çevirmenize de gerek yok. Bu da hoşuma gitti tabii. Bu tabii R-Line paket olduğu için aynı zamanda sportif süspansiyon da geliyor. Yani şöyle diyeyim, konfor olarak gerçekten bir eksisini göremedim. Bence gayet konforlu araç. Ama yol tutuşu olarak araç çok iyi yol tutuyor. Yani şaşırdım.
O yüzden ben size söyleyeyim. Normalde ülkemizde çok sportif süspansiyonlar getirilmez. Mesela BMW'lerde M yaylar getirilmezdi normalde. Borusan normal yaylara çevirdi. Ama mesela bu arabada hiç bence öyle bir şeye gerek yok. Yine de gayet görebilirsiniz işinizi yani. Tümseklerde de sorun çıkarmıyor. Ve yerden yüksekliği de aracın gayet ideal yani. Herhangi bir kaldırıma mesela çıkmak isterseniz veya durum gerektirirse size onu kesinlikle yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Zevkli ya. Vallahi zevkli yani. Bu kadar seveceğimi düşünmüyordum açıkçası arkadaşlar. Yani yol tutuşu olsun, konfor olsun hiç. Ben de aynı zamanda karşılaştırma olsun diye söylüyorum. Yeni Seat Leon var ve Honda Civic Hatchback'in 1.5 Turbo Sport modeli de var. Civic'le yol tutuşu olarak kapışır. Ben gerçekten o konuda şaşırdım. Ama Civic'ten kesinlikle daha konforlu. İç mekan da tabii ki de daha bir güzel. Seat Leon biraz daha sert kalıyor aslında ilginç bir şekilde. Ama yol tutuşu olarak ben Golf daha iyi diyebilirim. Hani aralarında çok büyük bir fark var mı diye sorarsanız muhtemelen yoktur. Daha böyle yollarda onu çok deneme şansım olmadı. Bir de bendeki versiyon 1 litre Eco TSI versiyon. Yani 1.5 TSI versiyon değil. FR paket değil. Ama size söyleyeyim. Gerçekten çok iyi olmuş. Yani o ikisine göre bile gayet iyi. Yani Leon'dan hem daha konforlu hem de daha iyi yol tutuyor. Civic kadar en az yol tutuyor ve ondan daha konforlu. O yüzden sınıfında en iyisini oynuyor diyebilirim yani. Ford Focus'a deneme şansım olmuştu. Bence Ford Focus'tan daha ideal bir sürüş zevkine sahip. Özellikle şehir içinde ya bu aracın olayı bu bence zaten. Aynı zamanda şehir içinde trafikteyken de sizi çok rahat ettiriyor. İç mekan bu arada zaten yenilendi. Seat Leon'la aslında ekranlar birbirine çok benziyor. Dijital ekran da olsun. Gayet idealler. Android Auto'muz var, Apple CarPlay'imiz var. Yani istediğiniz gibi haritaya giriyorsunuz, istediğiniz lokasyonu açıyorsunuz. Gayet ideal. Ben sevdim açıkçası. Bir de klima ayarlarının dokunmatik olması o biraz eksi. Ama ses asistanınız da var. İsterseniz oradan ayarlarsınız. Sorun değil yani. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Yani Civic kadar yol tutmasını beklemiyordum açıkçası. Ki Civic'in sport versiyonu. O ki bu arada 182 beygir ama performans olarak bence ikisi eşittir derim. Hatta Golf belki DSG şanzımanıyla hızlı tepki vermekte bir tık daha iyidir. Çok iyi ya. Yani gayet ben bayağı beğendim. Ses sistemi de tatmin edici bu arada. Telif yemeyelim diye açmıyorum şu an. Bakalım full gazda ne yapıyor? Sesi de güzel aslında. Hafif bir turbo sesi de duyuyorsunuz.
Eski Golf'e göre, yani eski Golf'ün daha mükemmelleştirilmiş hali diyebilirim. Eskisinde çok büyük bir sorun yoktu aslında ama ondan daha da iyi olmuş. Özellikle direksiyon hissiyatı bence daha iyi. Yol tutuş daha iyi olmuş. Konfor olarak ikisi daha az çok aynı ama bunu yol tutuşu iyileştirirken yapmaları ilginç bence. Ses izolasyonu bir tık daha iyi. Leon'a göre Leon'dan bence kesinlikle daha iyi. Leon'da ama eskisi kadar, yani eskiden Leon'la Golf arasında büyük bir fark vardı. Leon özellikle izolasyon konusunda bir tık daha kapadı o konuyu. Ama Golf'ün izolasyonu daha iyi. Yani gelen tek ses aynalardan geliyor 120 yaparken. Ki o da hoşuma gidiyor biraz, böyle hava tünelinden geçermiş gibi bir hissiyat veriyor. Rahatsız edici bir ses değil ama.
Bu da fiyat listesi.